Herkese günaydın, günaydın ve günaydın arkadaşlar. Ben az önce uyandım. Saat şu an 8. Niye bu kadar erken uyandım bilmiyorum ama şurada önemli olan benim tekrar şu makyajla uyumuş olmam. Dün o kadar yorgundum ki dün bir video kapattım biliyorsunuz. Dedim ki hemen bugün bir video başlatayım. Temiz hava çarptı bana. Deniz havası mı derler, ne derler. O yüzden erken yattığım için şu makyajımı temizleyemedim. Şimdi kalktım. Hemen bir sihirli anne. Benim sabah seansım bakın. Gözümde mi kırmızı diyecektim, değil. Böyle bir saat falan şey izlerim ben işte, Sihirli Annem. Aşk-ı Memnu çok severim. O yüzden böyle bir 40, yani Efe uyanana kadar şu koltukta şöyle dizi izlemekle geçiriyorum. Uyansın, güzel bir kahvaltı hazırlayalım ve günümüz başlasın. Hemen vlog başlatayım. Çünkü ben ne zaman vlog başlatırsam böyle devamı geliyor. O yüzden kamerayı açtım ve bir günaydın demek istedim arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda artık sizinle tekrar görüşürüz. Şöyle hemen bir tarhana çorbası yapıyorum. Sabahları bazen Efe ile böyle kahvaltıdan bıktığımız zamanlarda tarhana çorbası içmeyi çok seviyoruz. O yüzden dedim ki bu sabah böyle bir çorba yapayım. Evet. Ben salçalı yapıyorum. Tabii ki tarhanayı herkes farklı yapan vardır. Böyle bol tarhanalı. Altını açalım. Koyacağım. Şifa olsun. <laughs> Çok güzel lezzet veriyor. Şöyle birazcık tuz.
Çok güzel oldu. Çok severim böyle koyu kıvamlı çorbaları. Böyle bazen biz kahvaltı yapmak istemediğimiz zamanlar Efe ile böyle kendimize çorba yapıyoruz. Sabahları çorba içiliyor da bence zaten. Niye içilmiyor? Arada böyle bir değişiklik iyi olur. Çünkü sürekli yoğurta, peynir, zeytin tabii ki önemli ama böyle haftada bir kere çorba güzel gidiyor. Bu arada günlerden pazartesi, yeni bir hafta. Yeni haftamız mükemmel geçsin. Halinde soğusun. Sonra birer bardak yalnız. Birer tabak koyar içeriz. Şöyle Efe'ye birazcık ekmek doğrayacağım. Çünkü o başka türlü yiyemiyor. Evet, ben bunu Efe'ye yedirip geliyorum.
Evet, bir yoruldum arkadaşlar, size anlatamam. Yani hazır dedim ki böyle bahar yavaştan gelmeye başlamışken bahar temizliği yapalım sizinle. Şimdi ilk temizliğimi mutfaktan başlattım. Böyle tezgahı bir cifledik, domestosladık işte neyse. Yerleri sildik, süpürdük sizinle. Sadece mutfak dolaplarının içini ben geçen 2 hafta önce falan sildim. Bakacağım eğer silinecek durumdaysa onları da sileriz ama kapakları tekrar bir sizinle sileriz. Perdeleri dün yıkamıştım. Bir de güneşliği var. Onu ütüleyeceğiz sizinle. Ütüleyip takacağım. Çünkü diğeri buruşmadı ama bu çok buruşuk. Öyle takmak istemedim. Kapıyı da sileriz ve mutfağımızın kapısını kapatırız. Artık mutfakla alakalı bir durumum kalmaz. Böyle her gün bir evi yaparız. Bir dahaki videoda işte salonu yaparız, yatak odasını, Efe'nin odasını gibi gibi. Böyle parça parça gitmek istiyorum. Çünkü hepsini birden yaptığım zaman o kadar çok yoruluyorum ki ve yorulunca yarım yamalak yapıyorum bütün işleri. O yüzden yavaş yavaş bir güne bir yer sığdırmak hem bana hem daha detaylı ve güzel yapmama neden oluyor. Bugün mutfağı hallettik. Pazartesi günü böyle mis gibi bir temizlikle başladık. Yarın salonu işte neresi ise. Şimdi birazcık dinleniyorum. Bir soda açtım böyle en sevdiğim sodamı içiyorum. Videom yayına girmiş burada. Onu da izliyorum. Yasin'in <laughs> kanalında. Öyle arkadaşlar. Şimdi birazcık dinleneyim. Sonra sizinle günün menüsünü yaparız diye düşünüyorum. Hızlı bir yemek girişimine koyuldum arkadaşlar. Fırında patates yapacağım böyle bol baharatlı, her zaman yaptığım bir tarif var biliyorsunuz. Patatesleri de böyle ince ince kestim. Bunları da atıyorum. Yasin böyle yemeği çok seviyor. O yüzden ona özel yapıyorum. Böyle birazcık domates koydum. Ne kadar kötü kesmişim. Şimdi böyle bol pul biber döküyorum. Böyle bolca. Bayağı bir karabiber.
Tuz atıyorum bayağı. Böyle 1,5 çay kaşığı. Ve olmazsa olmaz vagitamız. Şöyle fırını da açalım. Altı üstü ayarlı. Bunun ocakta böyle iyice karışması çok önemli arkadaşlar. Bütün baharatını falan böyle alıyor. O salça domates suyunu böyle bırakıyor. Yemeğim de bittiğine göre benden rahatı yok artık. Yani mutfağı derleyip toplamışken üzerine bir de yemek yapmak daha mı iyi daha mı kötü bilmiyorum. Ama fena da olmadı. Şimdi bu pişsin. Ben de yanına makarna mı yapsam, pilav mı yapsam onu düşüneyim. Bakın yemeğim pişiyor.
Babayla nereye gideceğiz?
Bazen yiyor, bazen yemiyor.
Anne bak.
Artık ses vakti değil biliyorsun. Şimdi birazdan uyutacağım.
Çöp çıktı arkadaşlar, bakın.
Biz de yatarız çünkü bayağı geç.
Bayağı da toz çıktı. Bu Sleepy o kadar güzel ki bakın ben düzenli olarak her bulaşık yıkadıktan sonra bu Sleepy'lerle böyle dolap üstlerine alıyorum. Çünkü beyaz oldukları için çok tozlanıyorlar. Ve sürekli tozlarını aldığım için çok fazla tozlanmadılar. O yüzden hani Sleepy ile alıyorum. Aslında ayda bir kere falan dolap işlerini temizlediğim zaman normal bezle ve çamaşır suyuyla tabii ki yıkıyorum. Ama şimdilik böyle üstten bir temizlik yaptığım için böyle Sleepy ile gayet güzel temizliyor ve inanın ki bembeyaz yapıyor. O kadar da güzel kokuyor ki bu.
Oldukça keyifli bir deneyim sunuyor.
O yüzden yani Sleepy ile siliyorum.
Son derece faydalı bir özelliği daha var.
Bana sonra laf etmeyin. Ve olan çiçek serisinden bir kokusu var.
Ve dilerseniz bu numaraları engelleyebilirsiniz. Eğer siz de adınızın başkalarının rehberlerinde nasıl kaydedildiğini merak ediyorsanız.
Anlatamam. Ve asla iz bırakmıyor. Size yemin bile edebilirim yani. Sıfır iz. İnanın normal sildiğim bezden daha iyi siliyor. Bakın şimdi. Normal sildiğim bezden 1000 kat daha iyi. Miraç'a birazcık çıkardım. Bakın. Yanına da şimdi bir parça ekmek koyacağım. Şöyle bu ekmek yeter ona. Evet, ona yedireyim arkadaşlar. Sonra biz Yasin geldiği zaman yeriz. Çünkü yemeği bayağı erken yaptık sabah kahvaltısını. O yüzden o acıkmıştır. Öğlen de meyve yedi işte. Biraz cevizle fındık yedi. Çok az. Başka yemek istemedi. Çünkü boğazları ağrıyor. Birazcık böyle herhalde tahriş olmuş. Boğazlar tutarsa yandık. Zaten direkt ateş ve kusmaya bağlı bir problem yaşıyoruz. O yüzden umarım daha kötü bir şey olmaz. Neyse ben ona bunu yedireyim. Sonra ilaçlarını içireyim. Birazcık daha rahat ederiz.
Arkadaşım doğum gününe çağırmış.
Ya bu tatlı kokusu ne arkadaşlar? Ben niye çocuğumu böyle, ben anlamıyorum. Kalkar kalkmaz Herkese selam. Şimdi Instagram'da bir tane tarif gördüm böyle kahvaltılarda. Yiyebileceğiniz böyle hep meyve içerisinde böğürtlenle chia tohumu böyle bir yoğurt. Onu bir deneyeceğim, yapabilirsem ve beğenirsem böyle kavanoz kavanoz yapmak istiyorum. Sadece denemek amaçlı. Şimdi bir ölçek yapalım sizinle. Şimdi biliyorsunuz böyle bir smoothie benim blenderım var. Bunun içine şöyle böğürtlen koyacağım. Biraz balım var. Bal koyacağım. Çok az. Biraz da yoğurt koyuyordum. Şöyle. Birazcık suyundan da koyalım yoğurdu. Şimdi şöyle bakın şu şöyle. Ay rengi ne kadar güzel, baksanıza.
Bu donacak. İçerisinde şöyle chialarım var. Bunu böyle buzdolaba koyacağım. Bu şişecek yarına kadar. Umarım. <laughs> Kadın öyle yapmıştı. Vallahi ben onun yalancısıyım arkadaşlar. Bakın böyle puding gibi bir şey olacak yani. Üzerini yarın süsleyeceğim. Granola falan koyup. Şimdi sadece böyle buzdolabına kaldıracağım. Bunu böyle buzdolabına koyarım. Yarın görüşürüz. Böyle puding gibi çok çok sert olmamış ama çok da kaygan değil böyle. Hafif bir kıvam almış. Evet, sabah ben kahvaltı yaptıktan sonra Efe'yi bir sağlık ocağına götürdüm arkadaşlar. <laughs> Şimdi sağlık ocağının kenarında bir park vardı. Oraya getirdim. Sallanıyor. Bakın park bomboş. Şöyle o kadar güzel park ki. Bu arada sabah yediğim şey o kadar güzeldi ki sanırım birkaç çeşitini daha yapacağım. Bayağı tok tuttu beni şu an yani. Bir saat geçti aradan. Normalde ben hemen acıkırım kahvaltıdan sonra ama iyiydi. Şimdi Efe ilaçlarını alıp eve gideriz. Artık videoyu da burada kapatırım. Sizinle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.